Süperek derketiye, starek derketiye, liderek derketiye, alyeda derketiye, süperek derketiye, starek derketiye, kralek derketiye, alyeda derketiye, süperek derketiye, starek derketiye, liderek derketiye, Türkiye'de derketiye, süperek derketiye, starek derketiye, kralek derketiye, Türkiye'de derketiye, ve ketiye ser zılma, ne bütün herkesi, ne bütün Türkiye'yi, ne bütün dünyayı, ve ketiye ser zılma, ne bütün herkesi, ne bütün dünyayı, ne bütün alemi, ve ketiye ser zılma, ne bütün herkesi, ne bütün Türkiye'yi, ne bütün dünyayı, ve ketiye ser zılma, ne bütün herkesi, ne bütün dünyayı, ne bütün alemi.